Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size arkadaşlar aldığım yüzükleri, yani kısacası takıları arkadaşlar size tanıtacağım. Öncelikle arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce bu kolye arkadaşlar. Bunu pazardan aldım arkadaşlar. Gumball'lı. Arkadaşlar bu 10 TL gibi bir şeydi arkadaşlar. Çok seviyorum ben bunu. Arkadaşlar şu arkadaşlar şu arkadaşlar. Bu da 10 TL'ydi. Bunu da pazardan aldım herhalde arkadaşlar. Evet arkadaşlar sıra şu arkadaşlar. Arkadaşlar bu da arkadaşımın hediyesi arkadaşlar. Şöyle bir şeydi arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Ondan sonra arkadaşlar şu kolu arkadaşlar. Bunu 20 TL'ye aldım arkadaşlar. Bileklik arkadaşlar. Bunu da 20 TL'ye almıştım. Bunu arkadaşlar bana bir tane kuzenim hediye etti arkadaşlar. Çok güzel. Bayağı beğeniyorum. Arkadaşlar bunu 60 TL'ye aldım arkadaşlar. Bayağı kalın bir şey arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Ve arkadaşlar bunu da bir kuzenim hediye etmişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar böyle aldığım şeylerin hepsi arkadaşlar. Videom bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.